Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hep beraber Çanakkale'ye gidelim. Çanakkale'de cepheye gidelim. Beraber bin dokuz yüz on beşe gidelim. Sene bin dokuz yüz on beş. Yer Çanakkale. Üsteğmen Faruk askerleri tanıma amaçlı cephede dolaşıyor ve onlara sorular yöneltiyordu. İçlerinden saçı kınalı bir genç dikkatini çeker ve sorar. Evladım, ismin nedir? Ali komutanım. Peki nerelisin? Tokat, Zile komutanım. Peki oğlum, bu saçının hali nedir? Anam cepheye gelirken kına yaktı komutanım. Niçin yaktı? Bilmiyorum komutanım. Peki Kınalı Ali, yerine geçebilirsin. O günden sonra Ali'nin ismi Kınalı Ali olarak kalır. Ali çok cesurdur, çok merttir, çok cefakardır. Ve o yüzden de arkadaşları ve komutanları tarafından çok sevilir. Fakat Kınalı Ali olarak kaldığı için de ismi buruktur. Alay konusu olduğu için buruktur kalbi. Ve Ali mektup yazmak ister ailesine. Fakat Ali'nin okuma yazması da yoktur. Ve arkadaş ona yardımcı olur. Ve Ali mektuba şöyle başlar. Anacığım ve babacığım, hasretle ellerinizden öperim. Sakın merak etmeyin, ben cephede çok iyiyim. Siz rahat uyuyun. Bizler cephede olduğumuz müddetçe düşman askeri bir adım ilerleyemez. Ve Kınalı Ali kendisinden küçük Ahmet kardeşi de vardır. Cepheye gelecektir. Onun da hatırını sorar, kız kardeşinin hatırını sorar, akrabalarını ve köylülerini sorar. Ve mektubun altına şöyle bir not düşer. Anacığım, cepheye gelirken kına yaktım başıma. Burada komutanlarım ve arkadaşlarım kınadan dolayı dalga geçtiler. Ahmet kardeşime bir daha kına yakma anacığım. Onunla da dalga geçmesinler.
Ve mektubu göndermiştir Ali. Ama savaş daha da çok hareketlenmiştir cephede. Ali ve arkadaşları şehit düşmüştür. Ve ailesinin haberi yoktur şehit düştüğünden. Onlar Ali'ye cevap göndermiştir. Ve babası şöyle başlamıştır mektuba. Ali'm, hasretle gözlerinden öperim. Merak etme, bizler çok iyiyiz. Babası kardeşlerinden de haber verir, akrabalarından da, köylülerinden de haber verir. Şöyle devam eder mektuba. Ali'm, öküzü sattım, yarı parasını sana gönderiyorum. Yarısını da cepheye gelen Ahmet kardeşine verdim. Artık tarlayı da ben sürerim. Ben sürerim. Beden gücüyle tarla sürmek. Sen merak etme ha. Sen yeter ki cephede vatanımızı savun. Ben sürerim tarlayı. Zaten sen de cephedesin. Ahmet de cephede. Artık bize de fazla buğday lazım değil Ali'm. Ve annesi devam eder mektuba. Ali'm, hasretle gözlerinden öperim. Yazmışsın ki mektubunda saçındaki kınadan dolayı dalga geçmiş arkadaşların ve komutanların. Sakın, sakın söyle de senin saçındaki kınadan dolayı dalga geçmesinler. Çünkü bizde üç şey için kına yakarlar. Ve Ahmet'e de kına yakma demişsin. Yaktım. Ahmet'in de kafasına kına yaktım da öyle gönderdim cepheye. Çünkü bizde üç şey için kına yakarlar. Bir, kurbanlık koça, Allah'a kurban olsun diye. İki, gelin olan kıza, gitsin yuvasına, çocuklarına kurban olsun da bir daha baba ocağına dönmesin diye. Üç, cepheye giden, askere giden yiğide yakarlar. Vatana kurban olsun diye. Alim, kınan mübarek olsun. Kınan mübarek olsun Alim.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum.